Merhabalar, bir ziraat doktoruyum, akademisyenim ve yıllarımı da safranla geçirdim. Son 11 yıldan beri tamamen Safranbolu'da ve Eskişehir'de olmak üzere safran üreticisiyim ben. Ve şu anda içinde bulunduğumuz yerde Eskişehir'de ise Türkiye'nin en büyük safran tarlası burada. Tek parçada 100 dekar civarında. Peki bu safranın üretimini dünyadan bakarak Türkiye'ye getirmek istiyorum. Tümden gelim yapmak istiyorum. Şöyle, yaklaşık yılda 500 bin kilogram civarında safran üretimi var. Bunun 430 bin kilogramını tek başına İran yapıyor. 7 bin kilogramını Hindistan, 6 bin kilogramını Pakistan, işte birkaç bin kilogramını diğer ülkeler. Avrupa'ya baktığımız zaman biraz İtalya üretiyor, Yunanistan, İspanya. Peki biz bu rakamın neresindeyiz? 500 bin kilogramın sadece Türkiye'deki üretimi yıllık 80 ila 100 kilogram. 500 bin kilogram ve 100 kilogram. Şimdi bu böyle bir az bir üretimimiz var. Tabii ki zahmetli bir ürün bu. Emek yoğun bir iş. İşçiliğe dayalı, el emeğine dayalı, göz nuruna dayalı bir ürün deseni. Ve mekanizasyonu yok. Bunun soğanlarını gördüğünüz bu soğanların dikimi elle, çiçek toparması elle, içinden ayıklaması elle oluyor. O yüzden işçilik çok yoğun ve o yüzden de pahalı. Az olan şey pahalı olur. Türkiye için de böyle, dünya için de böyle. Rakam vermem doğru olmaz çünkü bu dolarla, euroyla satılan bir ürün. Örnek dersem yurt dışında bu İran'da 1000-1500 dolarlardan 10.000 dolara kadar satıldığını biliyoruz. Yine TRT'nin bir kayıtlarında gördüm bunu. Türkiye Radyo Televizyon Kurumu gramı 30 euro olarak lanse etti. Açarsanız bunu görebileceksiniz. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoşçakalın.